Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Tinkercad üzerinden Arduino devreleri kurmaya devam edeceğiz. Bu videomuzun konusu buzzer kullanımı. Buzzer'ı biz daha önceki videomuzda polis sireni şeklinde kullanmıştık. Bu videomuzda da notaların nasıl e, çaldırabileceğimizi öğreneceğiz. E, bunun için arkadaşlar notalarımızın e, frekans e, karşılıklarını bilmemiz gerekiyor. E, biliyorsunuz notalar do'dan başlayıp do'ya doğru ilerlediğinde, yani kalın do'dan ince do'ya kadar kullandığımız zaman gam deniliyordu buna, müzik derslerinden hatırladığım bilgilerime göre. E, bunun nasıl yapıldığını bu videoda anlatacağız. Her e, notanın bir frekans e, değeri var. Buna göre buzzer'a o frekans değerine girdiğinizde o notanın sesini çıkarmış oluyor. E, bunun için e, frekansların eğer metin tabanlı kullanıyorsanız e, değerleri farklı, blok tabanlı bir kodlama aracı kullanıyorsanız ise değerleri farklı olacak. Mesela do e, notasının e, frekansını metin tabanında yazarsanız iki yüz altmış iki diye girmeniz gerekirken blok tabanında bunun karşılığı kırk sekiz olacaktır. E, şöyle bir şey yapacağız sizinle bu videomuzda. E, ben bunların kodlarını daha önceden yazdım, bakın bu şekilde notaların. Kalın do'dan ince do'ya notalarımızı sıralayacağız. Simülasyonu başlat dediğimizde bir görelim bakalım ne olduğunu. Daha sonra da beraber bu işlemi beraber yapmaya çalışalım videomuzda. Evet, gördüğünüz üzere kalın do'dan başladı, ince do'ya doğru gitti. Her notanın dediğim gibi bir frekans değeri var. Bunları kod bloklarında farklı, metin tabanında farklı. Bakın şu anda e, biz e, şeylerimizi şöyle büyüteyim. Blok tabanlı da mesela do için ben kırk sekiz değerini girmişim. Ama şöyle metin tabanlı da bakalım. Metin tabanlı da do'nun değeri iki yüz altmış iki bakın. E, mi'nin, e, re'nin değeri elli iken metin tabanında e, iki yüz doksan dört olarak görünüyor. Hadi gelin bu uygulamayı beraber yapalım. Bunun için ne yapacağız? Tinkercad'imizi açacağız. Oradan tasarımlar kısmından oluştura geleceğiz. Devreler diyeceğiz. Şimdi bizim bu devrede e, sadece buzzer'ı kullanacağımız için breadboard'a gerek yok. Ben direkt buzzer'ı e, Arduino Uno kartına bağlayacağım. O yüzden ilk önce bir Arduino Uno alıyorum. Arkasından hemen buzzer'ımı buluyorum. Buzzer'ın piezo karşılığıydı. E, buzzer'a direnç bağlayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere L E D'e benziyordu. Artı bacağın ve eksi bacakları vardı. Ben şimdi altı bacağını üç numaralı dijital pine, Eksi bacağında ise arkadaşlar G N D pinine bağlayarak direkt olarak Arduino kartıma bağladım. Devremi oluşturdum. Devre bu kadar. Şimdi gelelim kodları yazmaya. Kodları yazarken benim neyi bilmem lazım? Ee, notaların frekanslarını bilmem lazım. Şunları atıyorum. Çıkış blokları üzerinde şurada sıfır pinine, şöyle birazcık büyüteyim, şuraya gerek yok zaten. sıfır pininde operatörü altmış tonuyla bir saniye çal diye bir bloğum var. Benim e, Arduino e, buzzer'ımın artısı Arduino'daki üç numaralı L E D'e bağlı olduğu için şurada pinimi üç olarak seçeceğim. Arkasından şöyle hemen bir kopyamı çıkartayım. Resimden de çekelim. Şimdi altmış tonu neye karşılık geliyormuş? İnce do'ya. Ben şimdi kalın do'dan başlayacağım. Blok karşılığı kaçmış arkadaşlar? kırk sekiz. Bu altmış yerine kırk sekiz yazıyorum. Bir saniye boyunca çalsın ve bundan sonra bir saniyelik bir bekleme olsun. Bunu koymazsam sürekli bir çalma durumu oluyor kod bloklarının. O yüzden bunu koydum. Şimdi do'yu çalacak, bakın şöyle göstereyim. Sürekli do'yu çalıyor. Şimdi bunu çoğaltıyorum. Do'dan sonra ne geliyor? Mi, R geliyor. R'nin karşılığı neymiş? elli. Şu kırk sekizi ne yapıyoruz? elli yapıyoruz. Şimdi bir bakalım ne oldu? Bakın do, re diye gitti. Hemen çoğalttan geliyorum. R'den sonra ne geliyor? Mi geliyor. Mi'nin karşılığı neymiş? elli iki. Bunu da elli iki yapıyoruz. Hemen çoğaltıyorum. Mi'den sonra fa geliyor. Fa'nın değeri elli üçmüş bakın. elli üç diye yazıyorum. Sonra yine çoğaltıyorum kodumu. elli üç sol neymiş? elli beşmiş. Bu elli üçü elli beş yapıyoruz. Yine çoğaltıyorum bloğumu. La'nın kodu neymiş? elli yediymiş. elli yedi yapıyorum. Yine çoğaltıyorum. Şimdi bir tık kodları küçültelim sığsın diye ekrana. Şimdi La'dan sonra Si geliyor. Si'nin karşılığı ne? elli dokuz yazdım. Hemen son notam Do neymiş? Ka-, e, ince Do'da altmışmış. İşte bu şekilde bütün notaların frekanslarını girdim. Simülasyonu başlat deyince birer saniye notalarım çalacak. Bakın görün. Evet, işte bu kadar basit. Ne yaptık arkadaşlar? Buzzer'ımızı bağladık. Artı bacağını üç numaralı dijital pine bağladığım için kod bloklarını da şuradaki yere üç diye seçtim. Siz kaça bağlıyorsanız dijital pinden onu seçiyorsunuz. Arkasından hangi notayı çaldıracaksanız bloklarda kaçmış değeri ona bakıyorsunuz ve karşılığında bunu yazdığınızda, e, o notanın sesini vermiş oluyor buzzer'ımız.
Evet, bir sonraki videomuzda e, Nilüfer'in Caddelerde Rüzgar Attı şarkısının nakarat bölümünü buzzer'la çaldırmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.